Yangın alarmı projesinin amacı bulunduğumuz ortamlarda yangın çıkması halinde bize uyarı vermesidir. Bu projede sıcaklık nem sensörü ve buzzer modülü kullanılmıştır. Bu projedeki kullandığımız mantık aynı şekilde soğuk hava araçlarında veya nem kontrolü gerektiren durumlarda kullanılabilir. Şimdi fön makinesi sayesinde sıcaklık nem sensörüne ısı vereceğiz ve bu şekilde buzzer modülümüzün bize nasıl uyarı verdiğini göreceğiz. Sıcaklık nem sensörümüz 40 derecenin üstünde bir seviyede olduğu için buzzer modülümüz bize uyarı vermeye başladı.